Sayın Başkan, Mert Hakan Yandaş'ın oy kullanması seçimde çok konuşuldu, çok tartışıldı. Bunun hakkında ne söylersiniz? O konuyla ilgili çok bir şey demeyeceğim. Bilmiyorum konuya çok aşırı vakıf değilim. Bir şey demek istemiyorum. Yıpratıcı bir şey demek istemiyorum. Hayırlı olsun tekrar. Çok ol. teşekkür ederim. Şey konuşuluyor. İrfan Can galiba değil mi? Evet İrfan Can. Evet. Ama geçmiş ne? dönemlerde de yine Caner Erkin, Volkan Demirel de aktif futbolcuyken oy evet. vermişti. Evet. ya Dediğim gibi o konuyu çok yakın takip edemedim kendi şeyimize. İrfan Can'la ilgili yaptığı bir açıklama varmış galiba. Şunu söylemek istiyorum. İnsanları kaybetmek çok kolay. Önemli olan kazanmak. O da haklı kendince bir şeyler söylemiş. Ben hiçbir oyuncumu yedirmem kimseye. E, kötü niyetli değil. O da sağdan soldan maalesef duyuyor. Bir, şu anda bir belirsizlik var. E, çok negatif konuşan var maalesef. O da bir şeyler demiş. İnşallah bana tanıştıktan sonra daha olumlu düşünür. O yüzden dediğim gibi öyle bir kişinin lafıyla veya anlık e, söylenen sözler üzerinden kimseyi kaybetme niyetim yok. Ben sonuna kadar arkalarındayım. İnşallah hep beraber... Hem eğlenerek hem keyif alarak şampiyon olacağız. Hayırlı olsun tekrar. Teşekkür Herhalde ederim. Sağ olun. Ben de mesaj almak isterim başkanım. Taraftara bir mesajınız var mıdır? Tabii karşılaşma bahsettiğiniz gibi sizin de az önce iki karşılaşmamız var. Ya günlerdir bu seçim sürecinde hep aynı şeyi söyledim. Bunda eski bir sporcu olarak çok inanarak yani laf olsun diye söylemediğim bir şey. Birlik beraberlik olmadan şampiyonluk olmaz. Bu sadece takım içinde değil. Taraftarsız hiç şampiyon olamayız. Bunu eski başkanlarımızla beraber inşallah bu kupayı kaldıracağız. Bu bütün samimiyetimle söylediğim bir şey. E, taraftar desteği olmadan da bu yapılamaz. Hem yarın inşallah Cumhurbaşkanı kupasını kazanacağız. Hem yarın Hırvatistan'la inşallah beraber e, galibiyete dönecek takımız. Ondan sonra sene sonuna kadar artık gece gündüz kutlamadan bayram yapmadan Gecemiz gündümüz Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak olacak. Son olarak ben şunu sormak istiyorum. Antrenman öncesi eski başkan Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri de yine burada bir vedalaşma töreni yaşadı. Futbolcularla vedalaştı. Ee, aslında kongre günü de el ele beraber çıktınız, evet. Güzel bir mesaj verdiniz. Son olarak bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yani önemli olan oydu. Ben e, inşallah bu hep böyle devam eder. İnşallah Ali Bey'le de Aziz Bey'le de aynı kupayı kaldırırız. E, yarın yarın e, Cumhurbaşkanlığı kupasını kaldırsak da eğer Ali Başkan oradaysa ben e, ben değil onun kaldırması gerek. O yoksa da Sertaç Bey'in kaldırması gerek. E, dediğim gibi hep beraber olacak. İçeride de zaten aynı şeyi söyleyeceğim. Yeni bir sayfa açıyoruz. Eski sayfada Ali Bey iyi bir başkandı. Fenerbahçe için çok şeyler yaptı. Biz daha iyisini yapacağız. Eyvallah. Arkadaşlar çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.